Kara talimden yine bu yılda, bahar görmeden yaz geldi geçti.
İğnenin ucundaki taş plakta bazen Müzeyyen Senar, Zeki Müren,
Öyle sırdır ah bu derdi.
bazen Hamiyet Yüceses, bazen de Safiye Ayla.
Ah bu gönül şarkıları.
Bir sanatçı Safiye Ayla, Allah rahmet etsin. Böyle güzel bir parça. Eğer dinleyenin duygularını harekete geçirmiyorsa ya gramofon hastadır ya dinleyen hastadır.
Kaçar gider zihin maziye, kalmaz bembeyaz saçların, sakalların kıskacında. Gramofonun o cızırtılı sesindedir belki de tüm sihir.
Sarsın bizi akşamda şarap.
bin sekiz yüzlerin sonunda üretilen bu mütevazı müzik kutusu çok çok sonraları bin dokuz yüz yirmilerde gelebildi Türkiye'ye. Kapalı çarşıda küçücük dükkanında geçmişe açılan bir kapının anahtarını elinde tutan Mehmet Öztekin de yedi yaşında tanışıverdi kendisiyle. Baba mesleğine devam etti geçen yıllar içinde de.
Bu plağı çalarken eğer ben buradan lezzet alırsam o gramofon yapılmış demektir.
kırk yıldır hem tamirci hem gramofon ustası. Tavan arasına atılan, teknolojiye yenik düşen bu yaşlı dostları bulup yeniden hayat veriyor her birine. elliye yakın gramofonu var evinde. Kendi düzenini, dünyasını kurduğu dükkanındakileri de özenle koruyor. Evlatlarından ayırmıyor.
İnsanlar da bana gramofon baba dedi. Demek ki gramofona da babalık yaptım.
Bazen muhasebelere dalıp ailemi ihmal mi ediyorum diye soruyor kendine ama sonra veriyor cevabı. Ben herkese karşı vazifemi yerine getirdim. Hepsinin hali vakti yerinde. Ama plaklar ve gramofonlarım için yapılacak çok şey var. Öncelikle bir müze.
Bir de ölmeden gramofonun müzesini görürsek, her biri sesli bir belge olan bu plakların bir müzesini görürsek, işte o zaman gramofonlara karşı görevim de bitmiş olur.
Müziğe tutkun, gramofona aşık Mehmet Öztekin, namı diğer Gramofon Baba, içimizden biri.
Vallahi ben demedim ki.